Merhaba, ben Optisyen Emre Şener. Bu gözlüğümle alakalı birçok yorum aldık. Genel olarak özelliği nedir? Dışarıda nasıl kararıyor? Çerçeve nasıl? Biraz bilgi vermek istiyorum. Çünkü birçoğunuz bu gözlüğüm hakkında yorum istedi. Genel bir yorum olarak size kısaca bir tanıtım yapacağım. Şimdi bu çerçevemiz şeffaf bir kemik. Sapları da şeffaf görüyorsunuz. Güneşe çıktığımız zaman bu çerçevemizin ön kısmı füme rengi alıyor. Renkleniyor yani bildiğiniz. Camda da bahsetmiştim transitions özelliği olarak. Bu çerçevenin ön kısmında transitions ham maddesi var. Güneşe çıktığımız zaman güneşte renklenme yapıyor, renkseme yapıyor. Füme rengi alıyor. Aynı zamanda camım da güneşte renkleniyor ve pembe ayna kaplama var. Çok fazla belli oluyor mu bilmiyorum ama çok fazla olmuyor. Normal şartlar altında içeride açık olduğu zaman çok fazla ayna olduğu belli değil ama çok az bir yansıması var. Şimdi hazır Eylül ayında da güneşi bulmuşken dışarıda bir bakalım kaç saniyede ne hale alacak. Şimdi hep birlikte görelim. Güneşe çıkalım. Evet. Şöyle bekleyelim. Evet, şu anda hem çerçeve hem de cam renklenmeye başladı. Gördüğünüz üzere kendimi gölgeye çektim. Şu anda tam güneşe doğru döndüğümde evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde tepkimeye giriyor. Gerek çerçeve gerekse cam. Bu arada bu da Samsun Mecidiye Caddesi burası da. Evet. Hemen hemen bir dakika civarında oldu olmadı. Şimdi içeri girelim isterseniz. Görelim. Çerçevesi, camı vesaire. Evet. Gördüğünüz gibi hem çerçevenin ön kısmı, gövde kısmı fümeleşti, hem de cam tam anlamıyla bir güneş gözlüğü kıvamını aldı.
Hafif gold ayna diyoruz ama pembemsi duruyor bu. Eski fotokromikler gibi değil. Mesela fotokromik deyince benim aklıma ilk din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenim geliyor. Onun öyle içeride bayağı %15-20 tonunda renkli olup dışarıya çıktığında %40-45'e renklenip tekrardan içeri girdiğinde açılması %10-15'e ortalama 15-20 dakikayı, 10 dakikayı, 15 dakikayı alıyordu. Renklenmesi biraz daha 10-12 dakikayı buluyordu. Ama gördüğünüz gibi bir dakika içerisinde bu hali aldı. Şu anda yavaş yavaş açılıyor farkındaysanız. Evet, yavaş yavaş gözlerim gözükmeye başladı. Yani bu camımız, bu fotokromik camımız özellikle genç nesil kullanıcılarının, gözlük kullanıcılarının fotokromikle alakalı, yani güneşte renklenen camlarla alakalı antipatisini ortadan kaldırmak aslında. Asıl amaç bu. Bu camlarımızın bu şekilde ayna kaplamalı gibi daha estetik, daha güzel, daha şık yapılmasının en büyük nedeni genç kullanıcılar. Bu kullanıcılar da artık gözümde de gördüğünüz gibi bir güneş gözlüğü havasında olabiliyor artık fotokromikler. Eski bildiğiniz fotokromikleri unutun. Epeydir kullanıyorum ben bu gözlüğümü. Güneşe karşı bir güneş gözlüğü ihtiyacı hissetmiyorum. Hem de fiziken de, şimdi ben bu anlatıyorum ama bunları, ben de çok fotokromik yanlısı değildim. Ta ki bu cama kadar. Ama gördüğünüz gibi oldukça şık. Gold, mavi ve gümüş ayna kaplamaları mevcut. Çerçevemizin rengine göre ayna kaplamamızın rengini tercih edebiliyoruz. Yurt dışı sipariş oluyor bu. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Son olarak gözlerinize iyi bakın.